Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim defterime bakıyoruz. Part 4'ü yapıyoruz arkadaşlar. 4'üydü galiba. Bayağı yaptık. Unuttum arkadaşlar. En son bunları falan yapmıştık. Part 3 vardı. Part 3'te yapmıştık. Bakın arkadaşlar, ben bu karpuzlu dondurma sticker'ını aldım. Bir de normal şu çilekli dondurma sticker'ını aldım. Neyse, biz geçelim. Bugün pek bir şey yapmadım ama yine de denedim. Ben buraya bir tane ağaç yaptım böyle, bu kökü, bu ağaç, fındık ağacı. Burada da bir tane ev var arkadaşlar. Bunu Şevra yaptı. Çok tatlı bir şeymiş. Evet. Bitti. Ben video kısa olmasın diye aklıma bir şey geldi de. Hey sen, eğer kanala abone olup like atmadıysan hemen like atıp abone ol. Özellikle benimkisine. Zeynep Elasi, Zeynep'in Renkli Dünyası ve Pati kanalına abone olup like atar mısınız? Teşekkür ederim ama şimdi videoyu geçemeyeceğim. Çünkü bugün çok özel olan bir şey lazım. Özel olan bir şey söylemem lazım. Bugünkü dünden önceki dün Kerem Ali çok fena bir kaza geçirdi. Onun için like atıp abone olabilir misiniz? Teşekkür ederim. Öyleyse videoya geçelim. Arkadaşlar, aklıma enstrümanı çalmak gelmişti. Ne çalabilirim? Yorumlara arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. İstiyorsanız yorumlara hangi arkadaşlar paket açımı mı yoksa sürpriz paket açımı mı, değişik sürpriz paket açımı mı, onun gibi o videolarımı yazabilirsiniz. Ben size sık sık yaparım. Şimdi bu videoyu da ekleyeceğim. Bu videoyu izleyip bunu da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şunu çalacağım. Tercih, nara, sira, sena, hanci, hadi, lori, havaşinga onu.
Arkadaşlar, şunu çaldım. Tanji, Mari, Hadi, Sido, Dijo, Hari, Tanji, Mohariya, Mohariya, Ho, Sinda, Taji, Mari, Dari, Hiyo, Mati, Dasi, Tanjiyo, Ni Harina, Na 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 na, 'cause I had a better for you. 'Cause I 'Cause I really had to do it. And honey, it's and I'm so I Öyle çaldım arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.